A B D'de ters kelepçeyle gözaltına alınan Türk öğrenci Rümeysa Öztürk. Boston'da doktora öğrencisi olan Öztürk, iftara giderken yolda sivil yetkililer tarafından çevrelendi ve ters kelepçeyle araca bindirildi. Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Dairesi polisleri tarafından sebep belirtilmeden gözaltına alındı. Yakınlarının açıklamalarına göre Öztürk, Filistinlilerin temel insani haklara sahip olması gerektiğine dair bir ortak çağrıya imza atmıştı. A B D Dışişleri Bakanı Öztürk'ün vizesinin iptal edildiğini açıkladı. Ayrıca bakan, size eğitim almanız için vize verdik. Kampüslerimizi yerle bir eden bir sosyal aktivist olmanız için değil dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise A B D'nin bu kararını şiddetle kınadığını, sözde demokratik ülkelerde düşünce özgürlüğü olmadığını ve insan haklarına saygı duyulmadığını söyledi. Peki ya Türkiye'deki insan hakları?
Dur gel, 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 biz polis değiliz, gel gel yavrum, biz İçeri geçin. Biz polis değiliz, gel değiliz, yavrum. Değiliz ya biz. Biz C H P, gel gel yavrum gel. Sakin sakin. Gel. Güvendesin. Gü- güvendesin sen, güvendesin, gel.